Vedat Hocam YouTube kanalından hepinize merhabalar. Direksiyon sınavına girecek adaylar için önemli bir video ile sizlerleyiz. 2025 yılıyla birlikte direksiyon sınavına yeni güncellemeler geldi. Bu güncellemelerden bir tanesi de paralel park aşamasında gerçekleşti. 2025 yılı öncesi paralel park aşaması şu şekilde gerçekleşiyordu. Aracınızı park alanına soktuktan sonra aracınızı düzeltmek için bir ileri bir geri olmak üzere toplam iki tane hamle hakkınız vardı. İçeride iki hamlenizi yaptıktan sonra aracınızın sağ iki lastiğinin sarı alana basıyor olması ve kaldırıma temas etmiyor olması gerekiyordu. Park etme aşamasında sağ iki tekerleğinizin sarı alana basmıyor olması, dubalara çarpmanız ya da kaldırıma çarpmanız durumunda sınavınız geçersiz sayılıyordu. Parkınızı yaptıktan sonra parktan çıkmak için herhangi bir hamle kısıtlaması yoktu. 2025 yılıyla birlikte paralel parkta oluşan değişiklikleri birlikte inceleyelim. Öğrenciye kolaylık sağlayacak en büyük avantajlardan bir tanesi şu şekilde. Parkınızın olmayacağına dair karar verdiğiniz noktada ikinci bir paralel park şansınız olacaktır. Fakat bu ikinci şansınızı kullanabilmeniz için şartlar şu şekilde. Park etme aşamasında tekerleklerinizin kesinlikle kaldırıma temas etmediğine, girerken ve çıkarken herhangi bir dubaya çarpmadığınıza ve içeride iki hamle hakkınızdan herhangi bir tanesini kullanmadığınıza emin olmanız gerekiyor. Park etme aşamasında herhangi bir yere çarpmamışsanız ve içeride aracınızı düzeltmek için herhangi bir hakkınızı kullanmamışsanız komisyon başkanına ikinci park şansınızı kullanmak istediğinizi söylüyorsunuz. Komisyon başkanının talimatından sonra park alanından dikkatli bir şekilde çıkıp ikinci parkınızı yapmak için pozisyonunuzu alabilirsiniz. İkinci park şansınızı kullanırken diğer haklarınızın hepsine sahip olacaksınız. Parkınızı yaparken kesinlikle yavaş ve dikkatli olmanız gerekiyor. Parkı hızlı yapmaya çalışmak sizlere herhangi bir avantaj sağlayamayacağı gibi dikkatinizin bozulmasına ve ani hareketler yapmanıza neden olacaktır. Bu yüzden olabildiğince yavaş hareketlerle ve kontrollü bir şekilde parkınızı tamamlamaya çalışın. Bu durum komisyondaki görevlilerin de dikkatini çekip size artı puan kazandıracaktır.
Parkınızı dikkatli bir şekilde yapıp bitirdikten sonra verdiğiniz onayla birlikte park alanından çıkış yapmaya hazırlanabilirsiniz. Parka giriş ne kadar önemliyse çıkışın da o kadar önemli olduğunu bilmeniz gerekiyor. Parktan çıkış yaparken şunlara dikkat etmelisiniz. Sol sinyalinizi verip sol dikiz aynanızdan ve omzunuzun üstünden bakarak trafiği kontrol etmeniz gerekiyor. Gelen araç yoksa dikkatli bir şekilde çıkış yapabilirsiniz. Parktan çıkış yaparken herhangi bir hamle kısıtlaması yoktur. Bu yüzden herhangi bir yere çarpacağınızı gördüğünüz an ileri ve geri hamleler yapabilirsiniz. Parkınızı başarılı bir şekilde tamamladıktan sonra gözlem amaçlı inmiş olan komisyon üyesi ve usta öğreticinin arabaya binmesi için bekleme yapmalısınız. Arabaya bindiklerine emin olduktan sonra sol sinyalinizi verip trafiği kontrol edip dikkatli bir şekilde yolunuza devam edebilirsiniz. Paralel parkı başarılı bir şekilde yapmak istiyorsanız bunun püf noktası şu şekilde. Kesinlikle dikkatli olacaksınız ve yavaş olacaksınız. Hızlı hareket etmenin park alanında sizlere herhangi bir faydası olmayacaktır. Videomuzu izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim.